Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir senedir restore ettiğim bir motorsiklet var. Bununla uğraşıyorum. Bir zevk, bir keyif. Derken bir şeyler tersinde gitti. Motor geri geri gidiyor yani. İster inan ister inanmayın. Hiçbir hile yok, hiçbir hurda yok. Tek parça çekiyorum o yüzden videoyu. Ses sorunları olabilir. Ya bu motor geri geri gidiyor. Bunun da sebebi bunların iki zamanlı olduğu için pistonların ters çalışabilme yeteneği var. Ya bu Planet olsun, Mez olsun, bazı mobilet Peugeot gibi iki zamanlı motorlarda üst kapak olmadığı için, bir subap mekanizması olmadığı için bunlar özgürce hareket edebiliyor. Geri geri de çalışabiliyor, ön önde çalışabiliyor, takla da atabiliyor, her şeyi yapabiliyor. Bir deneyelim bakalım nasıl gidiyor, ne yapıyor. Dakika bir gol bir. <laughs> Akü çıktı. Bu kadar macera yeter.